<coughs> Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte küçük ozmo deneyeceğim. Arkadaşlar ben dedim ki ben bir tane YouTube çekeyim dedim. Ozmo videosu dedim. Ama çok işim olduğum için kaç gün oldu sayamadım ama çekememiştim. Ama bir gün sizinle çekmek istiyorum. Bende bir sürü var ama bir kere siz de çekmek istiyorum. İlk defa denemiyorum. Ama ilk defa deneseydim siz de denerdim ama bir günlük hadi siz de deneyelim. Hadi içini de bakacağız. Biraz pahalı ama. Ama bir tanesi değil. Paketli. Hadi bakalım. Arkadaşlar eğer bak 700 abone gelmişti, azalmaya başladı. Arkadaşlar lütfen yapmayın. Lütfen abonelikten çıkmayın. Bunların hepsini sizin için yapıyorum. Lütfen abone olun. Ve 23 Nisan Ulusal Egemenlik Çocuk Bayramınız kutlu olsun. İstanbul'da deprem olmuş. Çok üzüldüm. Çok üzüldüm. Evet, bu biraz eridiği için yumuşak biraz. Bu içi böyle. Böyle içi. Ay. Arkadaşlar 700 abone gelirse kinetik kumu çekeceğimi söylemiş miydim? Evet söylemiştim. 700 abone geldi ve tam çekerken 600 abone geri geldi. Arkadaşlar lütfen abone olun, kinetik videosunu çekeyim. 610 gelirse de bir tane sizin artık yenilerimizi bitirelim. Artık eski videolarımıza geçelim. Edit çekeceğim ama bir tane. Çok istiyorsanız çekebilirim yani devam da edebilirim. Tadına bakıyoruz. Ben tadını zaten biliyorum ama size de söylemek istiyorum. Bunu söylemek istiyorum ama bu bir dakika. Bu normal çikolata ve sütlü. Arkadaşlar boşuna almayın. Normal Ülker çikolata alın yeter ya. Dubai çikolatası da abartılmış ya. Değil mi? O kadar para verilmez. Ama bak söylüyorum size. 700 abone gelirse kinetik kum çekeceğim. 705 abone gelirse Dubai çikolatası çekeceğim. 710 abone gelirse edit çekeceğim. Hadi anlaştık mı? Anlaştık mı? Anlaştık bence. Yiyelim bir tane daha, yarım bölmüştüm de.
Ay. Arkadaşlar ben böyle video çekmeyi düşünüyorum. Ama hafızam yetmiyor. Ama hızlıca söyleyeyim. Arkadaşlar YouTube'dan yorumlarda diyeceksiniz ki benim profilimde kırmızı yok, turuncu yok falan filan yok değil. Aslında yapabilirim. Ama isteyenler bak, isteyenler. İsteyenlere söylüyorum bunu. Yorumlara yazınız ve yapacağım ben de. Abone gerek yok. Sizden kıymetli mi? Abone olmayan kişilere bile söylüyorum. Hadi. Ama abone olan kişilere de olabilir de. Ama siz bilirsiniz. Abone olan kişilere yapmıyorum. Görüşürüz. Bay bay. Abone olmayı unutmayın.